Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok hastayım. Boğazlarıma. Arkadaşlar boğazım çok yanık. Arkadaşlar sesime gelin. Ve şu an bana destek olun lütfen. Benim iyileşmemi sağlayın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlarım. Benim iyileşmemi sağlayın. Annem de hasta arkadaşlar. Onu çekmeme izin vermiyor annem. Arkadaşlar izin verse çekerim de annemi. O izin vermiyor o yüzden. Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen sizden bir destek bekliyorum. Benim iyileşmemi sağlayın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Benim iyileşmemi sağlayın. Ve sizin sayenizde ben iyileşeyim. Hadi arkadaşlar bunu başarabilirsiniz. Benim iyileşmemi sağlayabilirsiniz. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen benim iyileşmemi sağlayın. Ben de size kocaman bir kalp atacağım arkadaşlar. Kocaman şöyle bir kalp atacağım arkadaşlar. Ve size bu yorumu koyacağım. Arkadaşlar benim iyileşmemi sağlayın. Ve size şu kadar bir kalp atacağım. Hem de koskoca bir kalp atacağım. Şu an çok hastayım. Şu an sesime bakın. Çok değişik değil mi arkadaşlar? Ben çok hastayım arkadaşlar, biliyor musunuz? Benim boğazlarım ne zaman iyileştiğini daha bilmiyorum arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.